Evet, Renkli Seyyah'ın çok kıymetli takipçileri. Bugün de rotamızı Aynalı Kavak Kasrı'na doğru çevirdik. 3. Selim tarafından yaptırılmış. Birazdan içinde gezeceğiz. Şu anda bahçesindeyiz. Burada bir nişan var. Nişan taşı var daha doğrusu. Aynalı Kavak Nişantaşı Kasrı, Nişantaşı olarak geçiyor. Sultan 3. Selim'in mabeyincisi ve hazine vekili Musahip Bilal Ağa tarafından 1787 yılında diktirilmiştir. Bilal Ağa ölümünden sonra 1787 yılında Poyraz havasıyla oku 954 kez fırlatmış ve merasimle bu menzil taşını dikmiştir. Kaynaklarda ise Aynalı Kavak Kasrı giriş kapısı yanında bulunan nişan taşı ya da Bilal Ağa'nın menzil taşı olarak bahsediliyormuş. Düzenlemesi ise 1993 yılında yapılmış. Bu kadar bilgiler veriyorum bu nişan taşıyla ilgili olarak sizlere. Buraya gelmek için ise Eminönü'ne ulaştığınız zaman 47, 47, 50E, 47Ç, 47E ile Aynalı Kavak durağında indiğiniz zaman 2 dakika bile yürümeden buraya ulaşabiliyorsunuz. Aynalı Kavak Kasrı'na. 3. Selim tarafından yaptırılmış olduğunu söyledik kasrın. Ve turlar düzenleniyormuş içine. Şu an ben 3.30'dakine gireceğim. 3.30, 4, yarım saatte bir anladığım kadarıyla tur düzenliyorlar. Ben size şöyle dışını gösteriyorum. Evet. Daha detaylı bilgileri eğer müsaade edilirse içeride fotoğraflayarak falan göstermeye çalışacağım sizlere, niyet ediyorum. Güzel, mutlu bir hafta sonu diliyorum hepinize. Sevgilerimi gönderiyorum.